Hazır mısın?
Alo dede, ha kim öldü? Tamam ben şey yapıyorum.
Ölü bile kurtarmaz seni.
<laughs> Bir dede.
Ölü bile kurtarmaz, söz verdim. Vallahi yarın buradasın, beraber yayın açacağız. Söz verdim.
Niye herkes gitme yazıyor arkadaşlar ya? Gerçekten mi?
Kim gitme yazıyor? Onu kim gitme yazıyor ya? Arkadaşlar gitme yazan kim lan? Biz burada ne konuşuyoruz? Kim gitme yazıyor? Ya kelle ve deri alınır. Ne alaka? Ne alaka kelle ve deri alınır? Kasap mıyım ben? Gitme yazan kim lan? İlaycım yemen içmen.
Neden?
Bak yemen, içmen, tatilin, denizin, güneşin, her şeyin burada e, promosyon.
Aman tanrım. Çok etkilendim şu an. Deniz, tatil, güneş. Tamam.
Evet, villa.
Bayağı ikna oldum. Ama bana da çukur çeker miyiz?
Tam, e, anasını bile. Evet.
<laughs>
Çukur açarız beraber başta.
Mert.
Tamam mı Mert? E, Mert benim yeğenim Mert Tuncer gerekli işlemler için sana ulaşacak, tamam mı? İlaycım. O zaman yarın görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
<laughs> Görüşürüz.
Tamam mı? Hadi at beni canım. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi atıyorum seni.
Hadi at. At. Yarın atarım. Evet. Balı.